Merhaba arkadaşlar. Bugün bir booster açılış, paket açılış videosu yapmak istedim. Pek çok paketimiz var bizi bekleyen. Yalnız paket açılıştan önce belki de kısaca şu kodekslerde bu paketler ne paketleri? Önce hemen tekrar paketleri göstereyim. Hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Bilenler zaten booster paketlerinin ne işe yaradığını anlıyorlar. Gördüğünüz gibi bazı isimler, semboller, İngilizce bilmeyenler de olabilir diye söylüyorum. İsimler, semboller, görseller var paketlerin üzerinde. Tabii ki hepsi farklı gruplandırılmış paketler ama bu gruplandırmanın Magic The Gathering açısından anlamı var. Asıl anlamı şu. Paketlerin nadirlik içinde bulunan kartların nadirlik sayısını belirtebileceği gibi paket türleri. Şu anda görmüş olduğunuz paketler ait oldukları expansion ya da set ismiyle anılıyorlar. Ve o seti ilgilendiren herhangi bir görsel var üzerlerinde. Asıl bilmeniz gereken şey bu. Set ne demek? Kısaca Magic the Gathering'in üreticilerinin o ilgili adı yazan setle, belirli setle ilgili çıkarttıkları kart sayıları belli. Yani atıyorum bu seti The Lost Caverns of Ixalan çıktığı zaman sadece o kartlar gelebiliyor, çıkabiliyor o boosterlardan. Bu kartların sayısı ve şeyleri de belli ve internette yazıyor. Görselleri, kuralları, her şeysi belli. Yani örnek veriyorum 250 kart arasından çıkıyor. 380 kart arasından çıkıyor. İşte 180, 170 kart içinden çeşitli kartlar çıkıyor bu boosterlardan. İnternette detaylı olarak her booster'dan kaç adet ne çıktığını bulabilirsiniz ama şu anda benim açacak olduğum boosterlar bir tane mitik veya rare Bir ya da iki tane uncommon ve gerisi common olarak çıkıyorlar. Bunların her birini dükkandan dediğim gibi 1000 gold'a satın alabiliyorsunuz. Ya da ödül kazanarak, benimkiler ödül kazanarak alınmış boosterlar. Bu şekilde kazanıp alabiliyorsunuz. Şimdi bir diğer konuda dediğim gibi bu boosterların, paketlerin farklı farklı isimleri vardı. Her biri farklı dönemlere ait. Yani oyunun kendi özel dönemleri var. Oyun buna genellikle format değil, rotasyon diyelim. Oyun bunu genellikle standart yok, öyle anlatmayalım. Formattan gidelim. Şöyle, oyunun asıl 4 tane formatı var. Daha önceden oluşturulmuş desteler. Yani bunu Magic The Gathering firmasının oluşturduğu desteler gibi düşünebilirsiniz. Konulu hemen oynanabilir türde ve basit kartların, yani yeni başlayanlara da uygun bir konulu desteler diyelim var. Limited dediğimiz sadece draft yaparak, yani yan yana 8 oyuncu oturuyormuş gibi oluyorsunuz. Önünüze kart boosterlar konuyor. Bu boosterları sırayla birbirinize verip içinden bir kart seçip diğerine aktarmak suretiyle belli booster sayısını bitirerek edindiğiniz kartlar ve oynadığınız oyunlar var. Yani bu şekilde ediniyorsanız o şekilde bir oyun etkinliğine katılabiliyorsunuz genellikle. Constructed'da sizin kendiniz detaylı oluşturduğunuz, istediğiniz detayla ve kombinasyonla oluşturduğunuz desteler var. Bu ana format. Peki Constructed'ı ne tiplerde oynayabiliyorsunuz? İşte demin söylediğime şimdi geliyoruz. Rotasyon olup olmadığı, yani o az önce ifade ettiğim expansion ya da set kart grubunun devrede olup olmadığı asıl etkinliklerde geçerli olup olmadığı önemli. Asıl etkinlik dediğim benim güncel kartlar. Buna Magic Standard ismini veriyor. Bu formata standart ismini veriyor. Alchemy sonradan oluşturulmuş bir format. Bunu sonra detaylı olarak açıklayacağım. Explorer oldukça eski kartlara kadar gidiyor. Historic ise biraz daha yeni, yani 2013 sonrası dijital öncelikli kartların bulunduğu gruba veriliyor. Timeless'ta çok çok geniş bir kart havuzuna izin veriyor. Brawl bu Constructed, yani kendi yapabildiğiniz desteler içinde her karttan bir tane kullanabildiğiniz bir formatı işaret ediyor. Bot match ise bota karşı yaptığınız desteler ve o tip format, her şey var sanıyorum burada da. Onu simgeliyor. Burada benim üstünde durmak istediğim şey şu, yani her bir formatı detaylı olarak açıklamak değil de bir bu oynama konumuzu belirlemek. İkincisi de Constructed en yaygın olan olduğu için bunun içinde de bu boosterları açarken o boosterların hangi formata girip girmeyeceğini anlamak. Yani boosterlar genelde hep bütün formatlarda oynanabiliyor ama işte burada eğer son setlerin, yani güncel setlerin, mesela örnek veriyorum şu 3 tanesi son 3 sete ait, 4. 4 ve 5 son 5 sete ait. Örnek veriyorum işte standartta son 5 set varsa şu anda aktifse, yani buradan itibaren artık historik dediğimiz formata kayıyorsa bu ayrımı bilmeniz gerekebilir. Orta seviye veya gelişmiş seviye bir oyuncuysanız bunu öğrenmeniz gerekecek. Yani ben Magic'te basit giriş seviyesi değil daha iyi olmak istiyorum dediğiniz anda bunu bilmeniz gerekecek. Ve şunu da bilmeniz gerekecek. Mesela standart destelerle oynayamazsınız. Eski kartları alırsanız standart etkinliklerin yapıldığı, standart destelerin birbiriyle oynadığı oyunlarda, formatlarda yer alamazsınız. Bunu belirtmek için söyledim. Yani gidip de son kartları alırsanız bir sorun yok ama önceki dönemlerden alırsanız büyük ihtimalle o tip etkinliklerde daha optimal bir destek yapmanız mümkün olacaktır diyebiliriz. Son kartlar daha güçlü mü diye bir soru aldım. Son çıkan setler genelde ilk setlere göre gittikçe daha güçlü oluyor. Bu doğru arkadaşlar. Yani çok genel bir yorumla söylüyorum bunu. Sonradan çıkan setlere ait kartlar daha güçlü oluyor. Şimdi hemen birkaç açılış yapalım. Örneğin Ixalan'dan başlayalım. Bakalım neler varmış. Burada çok fazla söyleyebilecek bir şeyim olmayabilir. Şöyle kartları göstereyim. Beni çok heyecanlandıranlardan bahsedebilirim. Ya da bazı arkadaşlarımın işine yarayacak kartlardan bahsedebilirim. Vampire Spirit harika bir kart.
Descent 4 diye bir mekanik kullanıyor. Yeni bir mekanik bu. Deep Cavern Bat pek çok arkadaş için çok ideal bir kart. Rakibin elini gösterdiği için. Sovereign Okinec Ahau. Bu neymiş? Bir mitik. Evet. Oldukça agresif bir kart. Şu anda kullanacak mıyım bilemiyorum. Birkaç açılış daha yapmak istiyorum. O yüzden elimi çabuk tutacağım. Cave. Cave diye bir mekanik var. Çok güzel. Cave kart tipi var daha doğrusu. Özür dilerim. Kutsil. Bu Kutsil çok çıktı. Evet. Kutsil. Yeşil beyaza doğru yönlendirildiğimi hissediyorum. Innistrad Crimson Vow bu vampirlerin çok yaygın olduğu bir set. Vampirlere avantaj veren ve vampirleri yok eden kartların çok yaygın olduğu, vampir yaratıkların veya vampir dünyası underground çok ilişkili bir set. Evet, güzel kartlar çıktı. Şu anda tekrar vampirli kartlar gündeme geldiği için bundan bir tane almak, açmak istedim. Rare neymiş burada? Evet, mavi bir rare çıktı. Çok destelerim için şu an faydalı olup olmayacağını bilemiyorum. Kaldheim kalsın. March of the Machines açalım. Bu da Phyrexia'dan sonra Freya çıktı. Bir Uncommon çıktı. İlk defa çıkıyormuş. Evet, Battle Siege yeni bir kart formatı. City on Fire.
Triple damage vermenin, evet. Fiji. İlginç bazı fikirler geldi aklıma. Peki. Bir tane daha mı Ixalan baksak? Yok. Bir tane Ixalan saklayalım. Bir tane daha March of the Machines Machine açalım. O Tymaret'e değişik bir görsel çıktı. Tymaret eski dönemlerden çok favori bir kartım. Rakibin graveyard'ından kart attıran bir, daha doğrusu silen bir mekaniği var. Çok güzel bir görselmiş. Bu ne? Nahiri. Nahiri'de genelde artifactler bulan, yapan, artifactlerle ilgilenen bir arkadaşımız. Bir tane Phyrexia'ya bakalım. Bayağı bir geliştirme kartları çıktı. Güzel olabilir mi? Bakayım. Toxic Flying. Land getiriyor. İsimlendirme harika. Görsel de harika. Süper. Enteresan. Peki. Murders at Karlov Manor. Devam edelim. Manor. Case diye bir mekanik çıktı. Enchantment olarak. Case bu dedektiflik siz söyleyin setinde. Evet. Felonious. Hiç Kylox. Kylox da birkaçıncı. Yani. Kylox'la işim yok ama belki de olmak zorunda kalacak şimdi. Citizen. Bunlar daha önce çıkmış, çok enteresan. Yavuz. Güzel. Gruul desteleri için çok güzel.
Evet. Choose one or both çok iyi. Evet, Rare Land çıktı. Güzel. Krenko. Aa, bunu çok severler. Ben Goblin kullanmıyorum. Yani büyük konuşmayayım. Genelde kullanmıyorum. Neymiş? Güzel. Anlaşılması gerekiyor biraz. Wilds of Eldraine. Eldraine. Açalım. O ekstra bir ne verdi? Impact Tremors. Totem Tans. Fareli köyün kavalcısı ha. Ay ay ay. Fare destesi için bence ideal. Güzel. Bir tane daha Rare Land çıktı. Kaldheim açalım. Çok iyi bir settir Kaldheim. Vikingler diyebiliriz. Vault'um doluyor mu? Vault'um doluyor bu arada. Scan and Spirit.
Evet, 3 tane daha açıp bırakacağım arkadaşlar. Bakalım. Mythic Joker'i çıktı. Wilds of Eldraine. Pollen Shield Hare. Bundan bir tane daha var. Tokenlara acayip bir başlangıçta güç veren bir kart. Sincap gibi bir şey yok. Tavşanmış. İki tane daha açacağım. Phyrexia açalım. Bu Phyrexia gezegeninin, Phyrexian'ların hikayesini okumanız lazım. Oldukça motive edici. Gene Rat King çıktı ya. Yani acayip Rat destesi kartı var. Peki. Bir tane daha Karlov Manor açalım. Ve son verelim bugünküne. Bir vampir geldi. Çok güzel bir equipment'a benziyor ama. Investigate geldi. Volt 97.5 oldu bu arada. Bir tane daha çok güzel land çıktı. Harika. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk fırsatta tekrar görüşmek üzere. Sorularınız olursa lütfen yazmaktan çekinmeyin. İster mail adresine, isterseniz de yorum olarak yazıp beğenilerinizi iletebilirsiniz. Ben de böylece neyi beğendiğinizi bilip sizin istek ve ihtiyaçlarınızı da göz önünde bulundurabilirim. Kendinize iyi bakın.